Siz kimin resmini yapıyorsunuz?
Yunus Emre.
Kimdi Yunus Emre?
İnsan sevgili.
Şair.
Şair.
Şiirlerinde ne anlatıyordu?
Şiirde Atatürk.
Başka?
Sonra Eskişehir'de doğuyor.
Evet, Eskişehir'de doğmuş.
Yapar, kedi yaptım.
Nerede Eskişehir'de?
Sarıköy'de.
Sarıköy'de.
Alya baş kedi.
Defne, Yunus Emre şiirlerinde hoşgörüyü anlatıyor muydu?
Evet.
Başka nelerden anlatıyordu?
Sevgiyi. Sevgiyi.
Sevgiyi, doğru olmayı, birlik, beraberliği.
Alya baş
Peki şu an türbesi nerede?
Ali baş kediye.
Türbesi?
Eskişehir. Alya baş.
Yani doğduğu yerde değil mi?
Evet.
Defneciğim söyle.
Olduğu yerde Eskişehir'de.
Evet.